Arkadaşlar en son 44. föyümüzde kalmıştık. Kenar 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 eşlik kuralı ile devam ediyoruz. İki üçgenin karşılıklı tüm kenarları birbirine eş ise bu üçgenler eştir. ABC ve DEF üçgenlerinde AB kenarı ile DF kenarı birbirine eş. AC kenarı ile DE kenarı birbirine eş. BC kenarı ile de EF kenarı birbirine eş. O zaman ABC ve DFE üçgenleri birbirine eş üçgenlerdir. Aynı kenarı gören açılarımız da birbirine eştir. AB'yi gören C ile DF kenarını gören E açısı birbirine eştir. AC'yi gören B açısıyla DE'yi gören F açısı birbirine eşittir. BC'yi gören A açısıyla da EF'yi gören D açımız birbirine eşittir. Birinci örneğimizden devam ediyoruz. ABC ve DCE üçgenlerinde AB kenarı ile DC kenarı birbirine eş verilmiş. AC kenarı ile CE kenarı birbirine eş verilmiş. Son olarak BC kenarı ile de DE kenarı birbirine eş verilmiş. Üç kenarı da eş olduğuna göre bunlar eş üçgenlerdir. Aynı kenarı gören açılarımız aynı olacağına göre AB'yi gören açımız 50 derece ise DC'yi gören E açımız da 50 derece olması gerekiyor. Üçgenin iç açılarından 70, 50, C açısını kaç buluruz? 60 derece. DE'yi 60 derece gördüğüne göre BC'yi yine 60 derece görmesi lazım. O zaman X açımız kaç dereceymiş? 60 dereceymiş. Örnek 2 ile devam ediyoruz. ABC ikizkenar üçgenmiş. AB kenarı ile AC kenarı birbirine eşmiş. Aynı zamanda AE uzunluğuyla BD uzunluğu birbirine eşmiş. EC uzunluğuyla da AD uzunluğu birbirine eşmiş. Aynı olan kenarlara isim verelim. A kenarı olsun, A kenarı. Şuraya B dersem AD ile neresi eşti? EC birbirine eşti. O zaman burası A artı B oldu. Şuraya da C kenarları diyelim. Şimdi şu iki üçgende C kenarı, A artı B kenarı, A kenarı. Şu üçgene bakalım. A kenarı, A artı B kenarı, C kenarı. O zaman bunların üç kenarı da birbirine eş olduğuna göre eş üçgenler çıktı. Şimdi 50 ikizkenar olduğu için 50 derece, 50, 50, 100. Tepe açımız kaç derece? 80 derece olacak. Bu üçgende A artı B kenarını gören 50 derece olduğuna göre A artı B kenarını gören açımız kaç derece olacak? 50 derece olacak. Tamamı 80 derece olduğuna göre şuraya kaç derece kaldı? 30 derece. A kenarını gören açımız kaç derece olacakmış? 30 derece. O zaman burada A kenarını gören açımız neresi? Burası 30 derece. Tamamı 50 dereceydi. Şuraya kaç derece kaldı? 20 derece. 2 iç bir dış kuralından 30, 50 daha şurası kaç yaptı? 80 derece. Şu küçük üçgende 3 açının toplamı x artı 80 artı 20'nin toplamı kaç derece olacak? 180 derece. X artı 100 eşittir 180 ise x kaç derece olması zorundaymış? 80 derece.
Eş üçgenlerin yardımcı elemanlarıyla devam ediyoruz. İki tane üçgen vermiş. ABC ve DEF üçgenleri ve bu üçgenler birbirine eşmiş. Eş üçgenlerde verilen yükseklikler birbirine eşittir. Eş üçgenlerde verilen açıortayların uzunlukları birbirine eştir. Aynı şekilde eş üçgenlerde verilen kenar ortayların uzunlukları da birbirine ne olmak zorundaymış? Eş olmak zorundaymış. Üçüncü örneğimize bakalım. ABC ve DEF üçgenlerini bize ne vermiş? Eş üçgenler vermiş. Peki eş üçgenlerde yükseklikler birbirinin aynısı değil miydi? O zaman x'e biz ne diyebiliriz? Direkt 4 birim diyebiliriz. Dördüncü örneğe bakalım. Yukarıdaki şekillerde ABC ve DEF üçgenleri birbirine neymiş? Eşmiş. Eş üçgenlerde neydi? Açıortaylar uzunlukları da birbirine eşitti. O zaman x eksi 2'yi direkt kaça eşitleyebilirim? 10'a. X buradan kaç gelir? 12. Şimdi arkadaşlar örnek 5'te AB ve AC eşit olmak üzere ABC ikizkenar üçgenin eşit kenarlarına ait yüksekliklerin birbirine eşit olduğunu göstermemizi istemiş bizden. ABC üçgeninde AB kenarıyla AC birbirine eşitmiş. Bunlara ait yüksekliklerin birbirine eşit olduğunu göstermemiz için. Şimdi şuraya alfa açısı dersem ikizkenar olduğu için burası da alfa açısı olur mu? Peki EBC üçgeninde 90 alfa şuraya beta dersem aynı şekilde DBC üçgeninde 90 alfa şuraya beta diyebilir miyim? O zaman şurada bir ikizkenarlık yakaladım mı? Aynı şekilde buranın tamamı alfaydı. Şu kısım beta ise burası ne olur? Alfa eksi beta olur. Buranın tamamı alfaydı. Burası beta ise şuraya ne kalır? Alfa eksi beta kalır. Peki şuraya teta dersem burası da teta geldi mi? O zaman ben EBF ve DCF üçgenlerin birbirine ne olduğunu gördüm? Eş olduğunu gördüm. Buradan ikizkenarlıkları işaretledim. Şunlar birbirine eşit. O zaman bunlar eş üçgenler olduğuna göre gördüğü kenarlar da eşitti açıların. DC açısıyla EB açısı birbirine eş. Aynı şekilde alfa eksi beta'nın gördüğü EF de birbirine eş. BD ile. O zaman şu uzunlukla şu uzunluğun aynı olduğunu gördüm mü? İkizkenar üçgende aynı kenara gelen yüksekliklerin birbirine ne olduğunu gördük? Eş olduğunu gördük. Uyarı bize diyor ki ikizkenar üçgende eşit kenarlara ait kenar ortay ve açıortaylarda aynı yüksekliklerde olduğu gibi birbirine eşittir. AB ve AC kenarı birbirine eşse BD açıortayıyla CE açıortayı da birbirine eşittir. Aynı şekilde AB ve AC birbirine eşitse CL kenar ortayıyla BK kenar ortayı da birbirine nedir? Eşittir. Örnek 6'ya bakalım arkadaşlar. ABC üçgeninde BE dikmiş neye? AC'ye. CD de dikmiş AB'ye. Aynı şekilde BE ve CD'yi de bize eş vermiş. Peki yükseklikler eşitse o zaman bu üçgende AB kenarıyla da AC kenarı birbirine eş diyebilir miyiz? Evet, çünkü yükseklikler eşitse bu bir ikizkenar üçgendi.
DCB açısını kaç derece vermiş? 20. 90, 20'den şurayı kaç bulabiliriz? 70 derece. İkizkenar üçgense burası 70 derece ise buranın da tamamı kaç olacak? 70 derece. Üçgenin iç açılarından x artı 70 artı 70 eşittir 180'den x açısını kaç bulabiliriz? 40 derece bulabiliriz. 7. örneğe bakalım. ABC ikizkenar üçgense DC uzunluğuyla EB uzunluğu bir kere birbirine eş olacaktı. Şurayı 3, 4 dik üçgenden 5 bulabilir miyiz? KC uzunluğuyla KB uzunluğu da birbirine eşitti. Demek ki burası da 5'miş. Peki KE uzunluğuyla da DK uzunluğu birbirine eş demiştik. Demek ki bu uzunluk 3 ise burayı da 3 bulduk. Bana nereyi sormuş? CD'yi sormuş. CD eşittir. DK'yı 3 bulmuştum. KC'yi de 5 bulmuştum. Tamamı kaç yaptı? 8 birim yaptı. 8. örneğimizdeyiz arkadaşlar. ABC ikizkenar üçgenmiş. AB kenarının tamamıyla AC kenarının birbirine eşitmiş. Şimdi şuralara isim verelim. A, A diyelim. AE de bunlara eşitse burası da A olacak. Peki tamamı da eşit olduğuna göre AA ise demek ki burası da bunlara eşit ve A kenarı. Bunun dışında bize ne vermiş? DC ile EF'yi birbirine eşit vermiş. DC kenarı şurası, EF kenarına birbirine eşitmiş. Peki şu üçgene bakarsak bu bir nedir arkadaşlar? İkizkenar. Şuradan gelen DC uzunluğu ne olmuş? Kenar ortay. O zaman BE uzunluğu da kenar ortay. Çünkü iki eş parçaya bölmüş kenarı. Demek ki şu kenarla bu kenarla birbirine neymiş? Eşitmiş. BE ile EF. Burada bir ikizkenar üçgen buldum. 50 ise bu açımızda kaç derece olacak? 50. Şurayı mı sormuş bize bakalım. Neyi soruyordu? BE, F'yi soruyordu. O zaman üçgenin iç açılarından 50 artı 50 artı x diyelim sorduğu yere. X eşittir 180'den x'imiz kaç dereceymiş? 80 dereceymiş. Evet, 9. sorumuz arkadaşlar. ABC eşkenar üçgeni vermiş. ABC eşkenar üçgen olmak üzere her köşesinden çizilen yüksekliklerin birbirine eşit olduğunu göstermemizi istemiş. Şimdi ABC eşkenar üçgense bütün kenarların birbirine eş ve bütün açıların eşit olmak üzere 60 derecedir. A açısı tamamı 60 derece ise şuraya 30 derece diyebiliriz. B açısı 60 derece ise buraya 30 derece diyebiliriz. C açısı 60 derece ise buraya 30 derece diyebiliriz. Şimdi her biri 60 derece. Şu 3 tane üçgeni bir inceleyelim. Şu açımız kaç derece? 60. Bu açımız kaç derece? 30. Ve şu kenar şöyle BC kenarı. Şu üçgene bakalım. Bu açımız kaç derece? 30. Bu açımız kaç derece? 60. Şu kenarımız yine AC BC'ye eşit. Son olarak şu üçgenimize bakalım. Bu açımız kaç derece? 30. B açımız 60 derece. AB kenarımız da diğerlerine eşit. Peki buradan açı kenar açı eş Eşliğinden 3 tane üçgenin birbirine eş olduğunu söyleyebilir miyiz? Eş üçgenlerde indirilen dikmeler neydi? Yükseklikler birbirine eşitti. O zaman AE, BF'ye, o da CG'ye eşittir. Aynı zamanda AK uzunluğumuz BK'ya, bu da KC'ye eşittir. Evet, son sorumuzdayız arkadaşlar. 10. soru. ABC yine eşkenar üçgen verilmiş ve yükseklikler vermiş. Bu yükseklikler neydi birbirine eşkenar üçgende? Eşitti ve şu ayırdığımız parçalarda birbirine ne olacaktı? Eş olacaktı. O zaman onun eşit olduğu y artı 3 var mıdır? O zaman y'yi buradan kaç bulabiliriz? 7. Aynı şekilde KC uzunluğu 3x artı 1 neye eşittir? 10'a eşittir. 3x eşittir 9'dan. X'i buradan kaç bulabiliriz? 3. Bana neyi sormuş? X artı y'yi sormuş. 3 artı 7'den cevabımız kaç olacakmış? 10 olacakmış arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.